Herkese merhaba, ben Ali Uzun. Sürdürülebilirlik Podcast serimize Haziran, Temmuz ve Ağustos aylarında kısa bir süre ara vermiştik. Yılın ikinci yarısı için yeni bir planlama ve biraz değişik bir formatla karşınızdayız. Bu bölümden itibaren biraz daha konu odaklı ilerleyeceğiz ve birden fazla kişiyi konuk edeceğim. Bugün iki değerli misafirim var. Sözleşmeler ve yakıt satın alma yöneticimiz Christopher Kuzulidis, Chris ve mühendislik ve planlama ekibimizden güç sistemleri kıdemli mühendisimiz Aykut Adak. Her ikisiyle de sürdürülebilirlik çalışma grubumuzda iki bin elli net sıfır emisyon hedefimize ulaşmak için birlikte çalışmaktan ben çok mutluyum. Bugün kendileriyle her yerde S A F olarak tarif ettiğimiz ve muhtemelen çoğunuzun da bu şekilde duyduğu sürdürülebilir havacılık yakıtlarını konuşacağız. S A F bizim için ve küresel sürdürülebilir kalkınma için neden önemli ve Birleşmiş Milletler Sürdürülebilir Kalkınma Amaçlarından on üçüncü başlık olan iklim eylemine nasıl katkıda bulunuyor bunu konuşacağız. Arkadaşlar hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk Ali.
İsterseniz önce podcast başlığını aradan çıkaralım. Sürdürülebilir havacılık yakıtı S A F nedir?
Ben teknik bir açıklamayla başlayayım. Aslında bu soruyu S A F gelecektir diye cevaplasam yanlış olmaz. İngilizce Sustainable Aviation Fuel kısaltması olan S A F, havacılıkta karbon emisyonunu azaltma planı kapsamında organik veya sentetik kaynaklardan üretilebilen S B C katkısı olan konvansiyonel yakıta belirli bir oranda karıştırılan ve belirli özelliklere göre sertifikalandırılan yakıt türüdür. Evet, burada yeni bir kavram karşımıza çıkıyor. S B C. Kısaca bundan da bahsetmek isterim. S B C, İngilizce Synthetic Blend Component, belirli sertifikasyon kurallarına uygun olarak üretilmiş ve normal fosil yakıtlara daha düşük karbon emisyonlu bir yakıt bileşeni üretmek amacıyla eklenmesi uygun görülmüş yakıt katkısıdır. Günümüzde S A F, jet yakıtına yüzde elli oranında karıştırılabiliyor. Peki neden yüzde yüz S A F ile operasyonumuza devam edemiyoruz? Bu sorunun cevabı için fosil yakıtın ana unsurlarını bilmek lazım. Bunlar parafinler, neftinler ve aromatikler. Fosil, fosil yakıtlarda bu unsurlar belirli oranlarda bulunurken S B C'lerde neftin ve aromatikler yeter, yeterli oranda bulunamıyor. Neftin ve aromatiklerin S B C'lerde yakıt sertifikasyon şartlarını sağlayamayacak oranda bulunduğundan dolayı kullanamıyoruz diyebiliriz. Güzel haber, yüzde yüz S B C ile operasyon için bilimsel çalışmalar devam etmekte.
Aykut, teşekkür ederim. Ee, teknik açıklama için. Chris, sen bir ekleme yapmak ister misin?
Aslında Aykut teknik açıdan çok iyi özetledi. Ben de nasıl karbon emisyonu azaltımı sağladığını açıklayayım. Aslında Aykut'un da dediği gibi SAF kimyasal olarak jet yakıtından farklı değil. Dolayısıyla kullanıldığında yine karbondioksit oluşturuyor. SAF'ın emisyon azaltım etkisi üretim safhasında gerçekleşiyor. Üretiminde fosil kaynaklar yerine kullanılan ham maddeler sayesinde SAF üretiminde karbon azaltımı sağlanıyor. Ve üretim tüketim döngüsünün tamamına baktığımızda yüzde seksen oranına kadar bir azaltım sağlanabiliyor. Önümüzdeki yıllarda yüzde yüz oranında azaltım sağlayacak teknolojinin hayata geçmesini bekliyoruz.
Teşekkür ederim Chris. İkinizin açıklamaları birbirini çok güzel tamamladı. Burada Aykut, öncelikle uçaklarımızda kullandığımız yakıt bağlamında sana bir soru sormak istiyorum. Kullandığımız uçaklardaki güç sistemleri nasıl çalışıyor? Jet yakıtı için kurgulanmış bir motor nasıl güvenli bir şekilde yeni bir ürün olan SAF'la çalışabilir?
Ee, uçaklarımızda takılı olan motorları içten yanmalı olarak sınıflandırabiliriz. Uçak motorlarında sistem şöyle çalışıyor. Yanma odasında yakıt, hava ve ateşleme birleşimiyle gerçekleşen kimyasal reaksiyon sonucu oluşan hava motorun baş kısmından geriye doğru hızlı bir şekilde atılıyor. Bu süreçte havada bulunan kinetik enerji türbinler vasıtasıyla fan bölümüne aktarılıyor. Hızlıca çekilen hava bir tepki kuvveti yaratarak uçağımızı ileriye doğru itiyor. Yani motorun sağladığı itme kuvveti uçağın havalanması ve havada kalmasıyla bu kuvvetle beslenen aerodinamik tasarım ve mekanik yönlendirici parçaları ile sağlanıyor. Uçaklarımızda kullandığımız yakıt belli sertifikasyon süreçlerinden geçiyor. Saf karıştırılmış yakıt da bu sertifikasyon süreçlerini tamamladığı için normal bir yakıttan farksız olarak motorlarımızda kullanılabiliyor. Dediğim gibi önümüzdeki yıllarda saf dediğimiz yani jet yakıtı ile hiç karıştırılmayan saf yakıtın da bu şekilde kullanılması bekleniyor.
Teşekkür ederim. Uçaklarımızın güvenli ve verimli bir şekilde SAF kullanabileceğini böylece doğrulamış olduk. Peki o zaman biraz SAF alalım ve karbon emisyonumuzu azaltalım. Chris, ne dersin? Kaç ton alabiliriz? Nereden alabiliriz? Jet yakıtı aldığımız her yerden SAF sağlayabiliyor muyuz?
Öncelikle son sorundan biraz daha genelden özele giderek başlayayım Ali. Maalesef günümüz koşullarında jet yakıtı aldığımız her yerden SAF alımını gerçekleştiremiyoruz ve kaynaklar gerçekten çok kısıtlı. Arz ve özellikle mali belirsizlikler bizim bu yolculuktaki başlıca engellerimiz olarak karşımıza çıkıyor. Biz Pegasus satın alma ekibi olarak her yıl koyduğumuz hedefler doğrultusunda emin adımlarla ilerlediğimizi düşünüyoruz. iki bin on dokuz yılında sıfır olan SAF tedarik hacmimiz iki bin yirmi iki yılında yüz altmış tona ulaştı.
Burada saf tedariği için bir parantez açmak isterim. Saf tedariği şu an zorunlu ve gönüllü kavramlarıyla ikiye ayrılmakta. Zorunlu tabir ettiğimiz tedarik, bugün daha çok Avrupa çıkışlı bazı uçuşlarımızda ilgili ülke ve istasyonlardaki düzenlemeler gereği jet yakıtımıza belli oranlarda karıştırılan saf ile gerçekleşiyor. Gönüllülük esasıyla ilerlettiğimiz alımlar ise bizim halihazırda çalıştığımız yakıt tedarikçilerimizle yapmış olduğumuz özel anlaşmalara dayanmakta. Ve bunun ilk örneği ise iki bin yirmi iki Mart ayında Petrol Ofisi ile yurt içinde başlattığımız yurt içi saf alım anlaşmasıdır. iki bin yirmi üç yılından bahsedeyim. Bu yılın ilk ayları global ölçekte genel bir jet yakıtı tedarik sıkıntısıyla geçti. Tedarikçiler ile yaptığımız görüşmelerde Rusya-Ukrayna savaşı ve mali ve enerji krizleri gibi nedenlerle yakıt tedariğinde ciddi sıkıntılarla yüzleştik. Buna rağmen her platformda safın bizim için ne kadar önemli olduğunu ve önümüzdeki tedarik anlaşmalarının da çok önemli bir kriteri olacağını vurgulayarak tedarikçilerimizle görüştük. Bunun meyvelerini toplamaya başlayacağımız zamana çok yaklaşmış ve belki biraz da gelmiş bulunuyoruz. Geçen yıl tükettiğimiz yüz altmış ton safa ek olarak an itibariyle Charles de Gaulle ve Orly meydanlarımızda Shell ile elli ton, Stansted meydanımızda da W F S ile iki bin yirmi dört Ocak ayından başlayacak iki yüz tonluk saf anlaşmalarımızı imzalamış bulunuyoruz. Bu alımlarla birlikte de her sene emin adımlarla saf tedarik oranımızı arttırmaya devam edeceğiz.
Evet, arz ve maliyet belirsizliği gerçekten önemli sorunlar. Chris, diyelim bu sorunları bir şekilde çözdük. Havalimanlarının altyapısı saf ikmaline uygun mu? Bize POAŞ ile İzmir, Ankara ve son olarak Sabiha Gökçen Havalimanı'nda yürüttüğümüz saf operasyonu hakkında biraz bilgi verebilir misin?
Ee, arz ve mali belirsizliklerin çözüldüğü nokta tabii ki de bizleri oldukça rahatlatır. Bununla birlikte aslında havalimanlarının altyapısından ziyade saf karışım ve tedarik yöntemleri bizi daha çok düşündüren konular. Biraz daha detaya girmek adına sizlere yurt içinde yaptığımız operasyondan kısaca bahsedeyim. Biz ilk olarak iki bin yirmi iki Mart ayında Petrol Ofisi ile İzmir ve Ankara'da her gün birer uçuşumuzda saf karışımlı jet yakıtı kullanmaya başladık ve iki bin yirmi üç Nisan ayında da bu operasyonu ana üssümüz olan İstanbul Sabiha Gökçen Havaalanı'nı kapsayacak şekilde genişlettik. İzmir ve Ankara bizim ilk yurt içi saf kullanımımız olmuştu. Sabiha'da ilk saf kullanımını da Pegasus olarak biz gerçekleştirmiş olduk. Fakat buradaki en büyük sıkıntı Türkiye'de henüz saf karışımlı bir jet yakıtı üretiminin olmaması. Dolayısıyla rafinelerden karışımsız çıkan yakıta uçak deposuna ikmalden önce bir şekilde saf karıştırılması gerekiyor. Halihazırdaki operasyonumuz ise belirlenen uçuşlara çift tanker yaklaştırılarak birinden jet yakıtı, birinden de saf transferiyle gerçekleşiyor. Bu operasyon yöntemi bir iki uçuş için hoş görülebilir ama gelecekteki hedeflerimiz doğrultusunda alım yapmamız gereken miktarlara geldiğimizde bu yürütmesi imkansız bir operasyon olacaktır. Bunun için iki çözüm söz konusu olabilir. İlk seçenek Türkiye'deki rafinerilerimizin saf karışımlı jet yakıtı çıkışı yapması. Diğeri ise başka bir konu olan book and claim yöntemi.
Evet, Book and Claim de önemli bir kavram Chris. Çok kısa ne olduğunu bize anlatabilir misin?
E, tabii Ali. E, normal operasyonda siz satın aldığınız yakıtı sipariş verdiğiniz meydanda teslim alır ve uçağınıza yüklersiniz. Ve bunu siz kullanırsınız. Arabayla benzinciden aldığınız benzinden bir farkı yok. Book and Claim, saf tedariğinin her yerde eş zamanlı uygulanamaması için geliştirilen bir çözüm. Örneğin siz saf alımı için bir anlaşma yaptığınızda satın aldığınız saf ürününün bir kısmı veya tamamı başka meydanlarda başka taşıyıcılara teslim edilebilir ve bunlar tarafından kullanılır. Onların satın aldığı saf ürünlerini başka meydanlarda siz kullanırsınız. Saf satın alan firmalar aldıkları ürün kullanıldığı ölçüde kullanılan safın çevresel emisyon azaltım faydasından yararlanmaya hak kazanır. Yani ürün satım aşamasıyla teslim aşaması birbirinden ayrılıyor. Böylece daha geniş bir coğrafyada saf kullanımı ve buna bağlı olarak safa olan talep artış gösteriyor.
Çok teşekkürler Chris. Arkadaşlar biliyorsunuz I A T A havacılık sektörünün iki bin elli net sıfır yolculuğunda S A F'ın katkısını yüzde altmış beş olarak açıkladı. Avrupa Birliği iki bin otuz beş yılı itibariyle taşıyıcıların tüm yakıtlarının en az yüzde yirmisini S A F olarak kullanımını öngörüyor. Yine I A T A'ya göre net sıfır hedefi için iki bin elli yılına kadar yılda dört yüz milyon tonun üzerinde S A F üretimine ihtiyaç var ki iki bin yirmi iki yılında tüm dünyada S A F kullanımı iki yüz bin ton seviyesindeydi. Yani dört yüz milyon ton nerede, iki yüz bin ton nerede? iki bin kat büyümeden bahsediyoruz. Büyük bir yatırım ihtiyacı var. Ee, Aykut, uçaklar hep S A F'la mı uçacak? Başka teknolojiler yok mu? Neden bu kadar fazla S A F'a bağımlıyız?
Aslında sürdürülebilir havacılık için tek seçenek S A F değil. Bunun yanında elektrikli ve hidrojen ile çalışan motorlar üzerinde çalışmalar devam ediyor ve bu çalışmalar da gerçekten heyecan verici. Lider uçak üreticileri Airbus ve Boeing özellikle hidrojenle çalışan uçak üretme konusunda projelerini ortaya koydu ve gelecekte hidrojen ile uçan uçakları görmemiz sürpriz olmayacak gibi duruyor. Elektrik gücü bizim kullandığımız boyutlu uçaklar için o bahsettiğimiz itme gücünü sağlayamadığı için bizim odağımız gelecekte hidrojenle olacaktır diye düşünüyorum. Fakat hidrojen dediğimizde yalnız uçak içerisine hidrojenin ne şekilde ve nerede taşınacağının çözülmesi değil, aynı zamanda meydanlarda hidrojen altyapısının kurulması da ciddi bir konu. S A F kullanımının teknik açıdan normal yakıt kullanımından bir farkı olmadığı için diğer teknolojilere göre erişe, erişebilirlik ve kullanılabilirlik açısından öne çıktığını söylemek yanlış olmaz. Ayrıca diğer teknolojilerin daha proje aşamasında olmasını ve sertifikasyon süreçlerini de göz önünde bulundurursak yakın gelecekte bunları kullanamayacağımızı öngörebiliriz.
Son olarak tekrar Chris'e dönmek istiyorum. kırkın üzerinde ülkeye uçuş gerçekleştiriyoruz ve her yerden yakıt tedarikini siz sağlıyorsunuz. Bizim ikmal zincirimizde yurt içi ve yurt dışında sadece yakıt temini için değil, üretimi için dünyanın dört bir yanında görüştüğümüz paydaşlara baktığında onların S A F'a bakış açısını nasıl değerlendirirsin Chris?
Yakıt tedarik zincirinde yer alan birçok paydaşımızla düzenli olarak görüşüyoruz. Bu paydaşlarımız her ne kadar ekonomik ve operasyonel riskleri ve belirsizliklerin farkında olsalar da S A F ile ilgili olarak birçok fırsatta karşı karşıya olduklarını ve bu konudaki bakış açılarının sektörün dinamiklerine ve stratejik hedeflerine bağlı olarak değişebileceğini belirtiyorlar. Başlıca bahsettikleri konular nedir dersen, öncelikle piyasa talebi. Burada en büyük görev biz havayolu şirketlerine düşmekte. Aslında bizler gibi senin de iletişimini her platformda yaptığın ve bahsettiğin S A F'a olan ihtiyacımızın önemi başlıklı konuşmalar, yazılar, paydaşların yeni ürün ve çözümler sunma iştahını arttırıyor. Diğer bir konu ise yasal düzenlemeler. Hükümetler ve uluslararası kuruluşlar S A F kullanımını teşvik etmek ve düzenlemek için politika ve yönetmelikler geliştiriyor. Paydaşlar da bu düzenlemelere uyum sağlama ve yeni pazarı değerlendirme ihtiyacı ve zorunluluğu farkındalar. Son konuysa yatırım fırsatları. S A F ile ilgili yeni teknolojilerin geliştirilmesi ve üretimi için birçok yatırım fırsatı doğuyor. Paydaşlarımız da yeşil enerji kaynaklarına dayalı yakıtların üretimine ve dağıtımına yatırım yaparak büyümeyi hedeflediklerini iletiyorlar.
Müthiş. Yakıt ekosisteminin bizim talep iştahımızı, bizim de onların arz iştahını gözlemlememiz, bir yandan da düzenleyici kurumların yasal düzenlemelerle havayolu işletmelerine alım yükümlülükleri getirirken bu ağır finansal yükü dağıtacak teşvik sistemlerini hayata geçirmelerinin zorunluluğu. Sen bu şekilde tarif edince aklımda dörtlü bir Meksika açmazı belirdi. Değerli arkadaşlarım, tekrar bize katıldığınız için size çok teşekkür ederim. Bugün e, Aykut ve Chris'le birlikte S A F nedir sorusunun peşinden gittik. Bu bağlamda Birleşmiş Milletler Sürdürülebilir Kalkınma Amaçlarından on üçüncü başlık olan iklim eylemine nasıl bir katkı verebileceğimizi konuştuk. Umarım sizlerin de hoşuna gitmiştir. Bir sonraki söyleşimizde yeni misafirlerimle optimizasyon anahtar kelimesinin peşine düşeceğiz ve Birleşmiş Milletler Sürdürülebilir Kalkınma Amaçlarından dokuzuncu başlık olan sanayi, yenilikçilik ve altyapı konusunu konuşacağız. İyi günler.